Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de en çok kazandıran casino sitelerinden biri olan 7 Slots üzerinden oyun oynayacağız ve aynı zamanda kazanmanın yollarını, etkili stratejileri ve dikkat etmeniz gereken püf noktalarını detaylıca konuşacağız. Videonun başlığı: en çok kazandıran casino siteleri, gerçek ödüller, yüksek oranlar. Eğer siz de gerçek ödüller kazanmak ve yüksek oranlı kazanç fırsatlarını değerlendirmek istiyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında doğrudan oynayabileceğiniz bağlantı sizi bekliyor. İlk olarak, 7 Slots'un kullanıcı dostu arayüzü ve sunduğu geniş oyun yelpazesi, oyuncular için büyük avantaj sağlıyor. Slot makineleri, rulet, blackjack, baccarat gibi klasik oyunların yanı sıra canlı krupiyelerle gerçek zamanlı masa oyunları da mevcut. Bu çeşitlilik sayesinde farklı stratejiler uygulamak mümkün. Kazanç sağlamak için öncelikle oyunu iyi tanımak gerekiyor. Slot oyunlarında örneğin düşük volatiliteye sahip makinelerle başlamak daha dengeli bir kazanç sağlar. Düşük riskle başlayıp kazandıkça daha yüksek volatiliteye sahip slotlara geçebilirsiniz. Aynı zamanda ücretsiz demoları kullanarak önce deneme yapmak ve oyunun nasıl işlediğini öğrenmek de oldukça önemlidir. Casino oyunlarında şans faktörü büyük rol oynar. Ancak strateji kullanmak kazanç ihtimalinizi artırabilir. Blackjack oynarken temel strateji tablolarına sadık kalmak ya da rulette kırmızı siyah ya da tek çift gibi dış bahislerle başlamak riski azaltabilir. Özellikle canlı casino masalarında gerçek krupiyelerle oynamak, oyun deneyimini daha gerçekçi hale getirir ve doğru hamlelerle avantaj kazanmanıza yardımcı olur. 7 Slots platformu, Türk oyuncular için özelleştirilmiş ödeme seçenekleri sunar. Papara, havale, kredi kartı gibi yöntemlerle hızlı ve güvenli para yatırma ve çekme işlemleri yapılabilir. Bu da oyuncuların rahat bir şekilde odaklanmasını sağlar. Bonuslardan da bahsetmeden geçmeyelim. 7 Slots yeni üyelerine hoş geldin bonusları, ücretsiz dönüşler ve düzenli oyunculara özel turnuvalar sunar. Bu fırsatları değerlendirmek, sermayenizi artırarak daha uzun süre oyun oynamanıza imkan tanır. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak siz de hemen oynayıp bonusları değerlendirebilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli konu da kayıpları yönetmek. Kaybettiğinizde hemen telafi etmeye çalışmak yerine durup stratejinizi gözden geçirmek her zaman daha sağlıklı olur. Belli bir bütçe belirleyip onun dışına çıkmamak sizi gereksiz risklerden korur. Eğer bu tarz oyunlarda ciddi kazançlar hedefliyorsanız, sabırlı olmak ve duygularla değil, mantıkla oynamak en önemli anahtardır. Anlık heyecana kapılmak genellikle kayıplara neden olur. Bunun yerine disiplinli bir şekilde ilerlemek ve fırsatları değerlendirmek daha verimli sonuçlar doğurur. Son olarak tekrar hatırlatalım. Videonun başlığı: en çok kazandıran casino siteleri, gerçek ödüller, yüksek oranlar.
Eğer siz de bu gerçek ödüllerden payınızı almak istiyorsanız, açıklamadaki bağlantıya tıklayarak oyuna hemen şimdi başlayabilirsiniz. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.